Alametlerden yüksek binalar falan bunlar da bahsedilir. Oradan ne anlayacağız?
Küçük alametlerden, kıyametin küçük alametlerinden bir tanesi binaların yükseltilmesi.
Yani ya büyük binanın yüksek olmasının
Yani sayının, nüfusun çok artması, binaların yükseltilmesi, lazım olduğu yerde binalar yükseltilebilir.
hı hı.
Bunun dine aykırı bir tarafı yoktur.
Hı hı.
Sadece geleceğe dair bir görüş. Dünya nüfusu o kadar fazla artacak ki enlemesine genişlemeyi bırakacaklar.
Hı hı.
Aynı yerde bulunabilmek için binaları yükseltecekler. Ve her tarafa tepelerden bakmaya başlayacaklar.
Hı.
Binalar yükseldiği zaman büyük zenginler yüksek katlarda otururlar. Ve etrafa tepeden bakmayı severler.
Şeyde vardır ya, hep anlatılır. O Kabe'nin ilk Peygamber Efendimiz dönemindeki etrafındaki binaların yüksekliğiyle şu anki Zemzem Towers'ın yukarıdan böyle bir heybetle baktıkları, ukala bir şekilde baktıkları,
Tabii ki, tabii ki. Çok ukala, çok kibirli bir hal. Ta Osmanlı zamanından beri
başına da Baphomet yıldızlarıyla böyle bir
Osmanlı döneminde müsaade etmemişti. Etrafına Kabe'den bir tık, bir karış bile üstte bir bina yapılmasına atamız Osmanlı müsaade etmemişti. Fakat Vehhabiler İslam'a karşı çok saygısız olduğu için, dedemizi, atamızı da pek sevmedikleri için binaları yükseltiyorlar ve yükseltmeye de devam ediyorlar. Allah onlara hidayet versin.